Blue Bead ekranlarından herkese selam. Become Human Detroit kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, alt kısımdaydık. Hala alt kısımdayız. Kaç bölümdür bir türlü geçemedik şu alt kısmı. Bitmiyor. Bitmiyor, bitmeyecek herhalde. Şimdi biz evde uyanıyoruz. Tamam. Alice bize güveniyor. Çok güzel. Hmm. Şimdi şehrin öbür ucuna gitme günüydü değil mi bugün? Evet. Bak ölmedik. Sabaha kadar sağlam tek parça kaldık. Aslında öbür elemanı da yanımıza katıp devam etsek. Neyi kontrol et? Ha. Bırak uyusun ya. Ateşi harlayalım. İyi, zehirlenmemişiz. Tamam. Kaç parça odun yukarıda var da. Şuraya bir gidelim. Bu ne? Tüp mü o? Ne bu? Çizgi roman. Oha, geyik var orada. Wow. Şurada bir şeyler var. Aha. Çal abi. Saat. Onu çal, çalma ya, onu bırak. Kuş ne yapacak? Android kuş mu, gerçek kuş mu? Neyse çıkalım. Burada alacak başka bir şey yok. Şuradan devam edelim. Burada bitki var. Ona su verseydik. Neyse. Ha, şurada birkaç parça bir şey var. Oo, Galatasaray'ın şey. Ee, yeni dergi kapağı. Şunu alabiliriz. Dün niye bunu kullanmadık da gittik e, şey, şeyi kullandık? Bunlar çok yalnız, çıkacağız zaten birazdan. Çıkmayacağız mı? Tamam neyse. Ee, Alice uyanana kadar nerede bekleyeceğiz? Şurada bekleriz de. Ve otur da demiyor.
Harbiden mi? Vay, oynayalım mı şunu iki tur? Nerede bekleyeceğiz bir anlamadım ki. Ses çıkartalım uyansın. Oturma seçeneği de vermiyor. Yukarı çıksak. Kafamdakini çıkarayım ya. Şimdi yeni kıyafetler bulacağız da. Nasıl? Yukarıda bak bu sefer olabilir belki. Değil mi? Yukarı çıktığımızda hiçbir şey vermedi bize. Seçenek meçenek hiçbir şey. Aa bak burada bir şey var. Aa camdan çıkabiliyor muyuz? Bak gece bilmiyordum. Burada bir şey var. Şimdi var mıydı ya burası? Ha gece görmedik tabii. Yani gece olduğu için mantıken görmedik. Mantıklı. Güzel. Kıyafetler de güzel. Onu öyle koymayaydık iyiydi ya. Bir gece tabanca yok. Abi bak tabancayı al. Bak korktum. Hah. Tamam. E, kız için kıyafet almadık. Ee, saçı keseceğiz. Alice'i bekleyeceğiz. Tamam burada saçı kesemiyoruz. Şurada banyo vardı. Lavuk burada mı uyuyor? Yok. Lavuk yok. O zaman banyoya girelim. Burası niye kapalı? Heh, aynen. Al. Kes. İyiydi ya aslında böyle. Android'lerin saçları tekrar çıkıyor mu? Uzuyor mu acaba? Değişik oldu. Ee, sarı nasıl?
Ee, siyah nasıl? Beyaz nasıl? Kahverengi orijinal herhalde. Sarı yapalım. Güzel. Nasıl metal? Aa, şimdi çıktı aç seçeneği. Öyle diyeceğim.
All right. That's all for now. Free to go.
We've got officers sweeping the neighborhood in case anybody saw anything.
Okay, well, let me know if they turn anything up.
What are you gonna do with that?
I have no idea.
Benim anlamadığım, e, soygun yapmadık, bir şey yapmadık. Market
Two, three.
marketi soymadık, e, birini vurmadık, birini kesmedik, öldürmedik.
It took the first bus that came along and stayed at the end of the line. Its decision wasn't planned, it was driven by fear.
Aa, otobüsün kamerasını anlamışım.
Androids don't feel fear.
Deviants do. They get overwhelmed by their emotions and make irrational decisions.
All right, well, that still doesn't tell us where it went.
It didn't have a plan, and it had nowhere to go.
O zaman buralarda bir yerlerde demektir.
Maybe it didn't go far.
Maybe.
Ralph found this to feed the little girl. <laughs> It's good for her. A present. To make up for past misunderstandings. <laughs> Ralph will cook. We will do just like humans do. Humans like burnt meat. Come. Come and sit down.
Oha, masa kurmuş herif.
That's very kind of you, Ralph, but we have to go.
Go. <laughs> No, you will go once the little girl is eaten. <laughs> We will eat together just like a family. You know, the father, the mother, and the little girl. <laughs>
No, Ralph. We're leaving now. Come on, Alice.
The little girl's going nowhere.
Humans don't eat that, Ralph.
Ne çıkacak acaba?
Wrong! Humans eat dead animals, I know that.
You're not going to hurt her, are you? We're friends. Remember?
No, Ralph doesn't want to hurt the little girl. He just wants her to eat. That's all.
Abi kabul de etmek istemiyorum. Silah da göstermek istemiyorum.
Okay. We'll eat together. Like a family.
<laughs>
Kaçacağız herhalde.
That's better. <laughs> Ralph went to a lot of trouble to find something for the little girl to eat. It wouldn't be polite for her to refuse, would it? <laughs> Great. It's going to be great. <laughs> Succulent, you'll see. Succulent. Succulent. <laughs> Father, mother, little girl.
Please, Kara. I don't want to eat that.
What did she say?
She said she can't wait to eat it. She's very hungry.
The little human is not going to regret it. <laughs> Ralph found the best, the biggest one he could find. <laughs> This is going to be succulent. Succulent. <laughs> Go ahead. Eat.
Yok yok, sıkacağız kafaya, yapacak bir şey yok.
We're going to stand up now. And we're going to leave, Ralph.
No. No, you're not going to leave. Not until Ralph says so.
O zaman cesedi söyleyelim. Neyse bir tık daha şey yapalım.
You said you wanted to be like a family, Ralph. Father, mother, the little girl, remember? A father would never threaten his little girl with a knife to make her eat.
Ralph went to a lot of trouble. That's why he just wanted the little girl to eat. But Ralph is not bad. No, not bad.
Ayarlarını bozduk. Güzel. <clears throat> Şimdi devam edeceğiz.
Then let us go.
Anybody home? There's blue blood on the fence. I know another android was here.
Hmm. Şeye geçtik. Bizim polise geçtik. Dur bakalım. Oo, ben bunu böyle tahmin etmemiştim. Kaçsaydık iyiydi herhalde ya. Kalarak kötü mü yaptık? Ne yaptık? Burası ne? Kapı. Kilitli kapıydı bu. Burayı muhtemelen açamayacak. Dene. Ha, bu taraf açık, öbür taraf mı kapalıydı? Bunu alayım ben, tutunayım. Ha, bu kayıp mı olanmış? Bakmıştık yani. Bir F tuşu falan mı yok? Oğlum girmeyeceğim oraya pek. Ama cesedi bulacağım.
Is anyone upstairs?
No. Nobody.
Niye yukarı çıksaydık?
Are there any other androids here?
Other androids. No. Ralph is alone.
Biraz sakinleştirelim. Ben tekrar yukarı gitmeyi deneyeceğim. Ama gitmiyor. En azından onu ben cesetten tutuklardım. Ama orayı açmak istemiyorum ama. Oyun beni orayı açmaya mecbur bırakıyor ya. Demek ki bizimkiler yukarıda.
Connor, what the hell you doing in there?
Coming, Lieutenant! There's blue blood on the fence. I know another android was here.
Ralph scratched himself coming through. That's Ralph's blood.
Aa, burada tekrar bir şey mi soracağız? Allah Allah, bu tarafa gidince ne yapıyor? E, dönemiyoruz da. Oyun benden bir şey istiyor ama. Stresin kaynağı. Eyvah.
Run quick, Kara!
Connor, what's going on?
It's here! Call it in! Which way did it go?
That way. They're headed for the train station.
İyi olmadı yani. Buldurttu yani. Keşke kaçsaydık içeri. Neyse böyle e, olacakmış demek ki. Silah çekseydik.
They're over there!
Daha mı iyi olurdu bilmiyorum ama uzaklaşabiliyorlar mı? Kendiliğinden gitti. Ben dedim uzaklaşsınlar diye bekledim ama.
Oh, fuck. That's insane.
Aa ben bir saniye, ben beklediğim için mi kaçtı onlar? Eğer ben beklemeseydim bana yaptırmayacak mıydı? E bak bunu da bana sormadı. Aa burada bana sormuş sanki geçen sefer. Dur bakalım. Geleceğiz şimdi, öğreneceğiz. Dur. En başa dön. Dur. Başa dön. Bir analiz edelim hızlı hızlı. Şimdi konutta sabah. Bu muhtemelen otelde sabah. Bu konutta sabah. Ee, otelde sabahta pek bir şey yokmuş. Abi bir şey daha var. Ha otoparkta sabah. Otoparkta sabah. Konutta sabah. Bir de otelde sabah. Otoparkta sabah yapmışız. Geçen sefer arabada kalmışız. Ee, aa, Connor süpermarkete gidiyor. Polisin ipucu yok. Ve Kara ve Ali sokakta. Buradan devam ediyor. Ve kaçıyorlar. Aa illa fark ediliyor. Tamam. Orada benim yapacak bir şeyim yokmuş. Tamam. Burada konutta başladık. Yukarı çıktık. Burada bir şey kaçırmışız. Saçı kestik, boyadık. Güzel. Kıyafeti değiştirdik. Burada bir şey unuttuk. Silahı bırak vardı belki de. Muhtemelen silahı bırak. Ledi çıkar. O mecbur. Küveti cesedi bul falan filan. O seçenek. Aşağı polis gelir. Oturmayı reddet. Oturmayı kabul et. Masaya otur. Tehdit et. Aa, ikna etmeye çalış. Özür dile falan filan. Konuta giriyor. Connor. Connor burada oteli mi araştırıyor? Ondan sonra e, şömineyi kontrol falan filan. Bir şey var. Direkt yukarı atıyor bak. Aa bu hiçbir şey yapma lan. Allah Allah. Burada direkt onu sorduğu zaman herhalde. Burada konutta aykırı bir şey söylemez. Belki de burada lavuğu test et- ettiğimiz zaman özür dilemeyecek. Reddedecek. Silah gösterdik ya. Hemen arkasından Connor geliyor. Demek ki. Burada da ifşa ediyor. Saklamıyor. Ve otomatik olarak kovalıyorlar. Ama biz ona iyi davrandığımız için, kırmadığımız için o da bizi koruyor. Koruduğu için buradaki anılar yaşanıyor.
Mutfağın içine şömineyi kontrol et. Bak burada bir şey var. Aa, değişik bir son. Aa, bak değişik bir son. Mutfağı incele. Şömineyi kontrol et. Bu yukarı işte diye düşündüm ben. Bak ha, beklettim ya. Beklettim. Bilerek beklettim ondan. Ee, öbür, öbüründe tam zamanı yapmışım. Yak- yakalamışız. Bu yavaş yavaş çünkü bize sonra sonra gitmişti. Böyle böyle gitmişti. Netice itibariyle otobanı geçti. Tamam. Bakalım dakikamıza yirmi üç. İsterseniz burada bir şey yapalım, nokta yapalım. Bir sonrakinde sonrakinden devam edelim. Böyle uzun uzadıya olmasın. O zaman burada noktayı koyduk. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Bye.